Arabamız geldim. Arabayla gelmedim. İnternetten yürüyorum.
Erkan Yılmaz, Alaplı Balıkçı Barınağı'nda balıkçıyım. Şimdi bizim balıkçı barınağımızda ilk önce sıkıntımız liman girişinde kayıklar girip çıkarken liman girişi kapandı, darlaştırdı. Sıkıntı yaşıyoruz. Orada can kaybı da olabilir. Bir havada herhangi bir balıkçı orada batabilir. Can kaybı da yaşayabilir. Artı bu Alaplı'ya çok büyük fayda getirebilecek, gelir getirebilecek bir kapı kapalı şu anda. Büyük gırgırlar, troller buraya giriş yapamıyor ve buraya giriş yapamadığı zaman liman buradan gelir elde edecek, edemiyor. Artı Alap'taki esnafların çok büyük faydası sağlayacak. Bütün esnafa yarar olacak, sağlayamıyor. Bu büyük bir sıkıntı. Ve artı bizim limanımızda suyumuz yok. Limanda, koca rıhtımda elimizi yıkamak için, çay suyu almak için sudan faydalanmıyoruz. Normalde su hatlarımız var ama yıllardır söylememize rağmen bu su hatlarından bize bir çeşme yapılmadı. Gurbetten kayıklar geliyor mesela. Bu gurbetçi kayıklar buraya limana katkı sağlıyorlar, fayda veriyorlar. Bu kayıkların bir duşa ihtiyacı var, ne bileyim bir mescide ihtiyacı var. Burada bir çay ocağı kurulmuş olsa mesela kayıklar geldiği zaman burada oturup çaylarını içebilirler. Liman için yapılması gereken hiçbir şey şu an için yapılmıyor yani.
Senelerden beri böyle mi?
Senelerden beri bu işler böyle. Balıkçı burada sahipsiz, balıkçıya sahip çıkan yok. Yani ne bileyim, biz devletten destek bekliyoruz. Bize sahip çıksınlar. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Burada Alaplı'ya da faydamız var. Çünkü devamlı alışveriş yapıyoruz. Ekmek lazım oluyor, alıyoruz. Yani bir şekilde herkese burada faydamız var. Bizim tek isteğimiz limana sahip çıksın.
Kabureleri yerleştiriyor gibi bir şey. Çağdaş Özer ben. Balıkçılıktan geçimini sağlıyorum. Teknem bu. Alaplı Limanı'nda eksiklik biraz fazla. Eksikliklerin en büyüğü de limanın ağzının kapalı olması. Büyük tekneler içeri girememesi. Buraya büyük tekneler girdiğinde Alaplı esnafına büyük katkıda sağlarlar. Neredeyse yani 25-30 tane büyük tekneyi barındırabilir bu kötü hava şartlarında. 30 tekne demek en aşağı 1000 tane personel demek. 1000 personelin çarşıya yayılması Alaplı ekonomisine katkısı büyük olacaktır yani.
Bir karton sigara alsalar 1000 karton sigara yapar. Alaplı halkı bunu bir haftada alamaz zaten 1000 karton sigarayı. Bu şekilde bunun fırıncısı, manavı, marketi, tekeli herkesi kazanacak. Kooperatif kazanır. Alaplı kazanmış olacak. Yani Alaplı'nın turizmden sonra en büyük geliri balıkçılık olabilir. Diğer eksiklerinden biri de tuvaleti, banyosu, su ihtiyacı yok ne yazık ki. Biraz kötü bir durumu var. Tekneleri belirli mesafelerde sular verilmesi lazım. İnsanlar su ihtiyacını karşılaması lazım. Bunlar da büyük bir problem. Hani duş, gurbetten tekneler gelecek bir şekilde liman açılırsa duş almak isteyecekler. Duş alacak yerleri olması lazım. 7/24 sıcak su, şofbenli. Bunlar olursa iyi olur. Yani hem kooperatif kazanır hem de Alaplı kazanır.